Merhaba arkadaşlar, bugün sizle beraber GTA San Andreas'ta CJ yeni malikane aldı. Onu görmeye gideceğiz. Bu modun malikanenin indirme linki açıklamada var. İsterseniz siz de indirebilirsiniz. Bu arada mod çalışıyor mu lan? Çalışıyordur herhalde. Çıkalım evden. Evet, texture modumuz da. Bunu çok da iyi tanıtamadım geçen bölümlerde. Ha evet, burada. Tam harita şeyleri gösteriyordu modda. Texture modunu iyi tanıtamadım. Böyle yoldan geçerek. Bu arada Admiral'la gideceğiz. Seri Admiral her zaman kullandığım arabadır. GTA 4'te de onun modunu indirdim. Bununla gittim. Fransa Rivierası'na. Tofaş Tofaş artık yeter. Tofaş modunu bölüm kullanmayacağım. Bu arada işaretlemedim ben ama. İşaretlemeye gerek yok ya, ben zaten anladım nerede olduğunu. Artık Tofaş modunu yeter. Her videoda Tofaş kullanıyorum illa. Bu video Tofaş kullanmayacağım. Tekşler falan yenilenmiş. Böyle geziyoruz. Gezelim biraz. Hem de malikane göreceğiz. Malikane büyük mü küçük mü bilmiyorum bu arada. İlk defa göreceğim. Başka malikane modları da var. Onların da videolarını çekeceğim. Bu arada yukarıda bizim. Orada bu tekstürler falan çok iyi ama biraz abartılı yani. Ya başka bir texture modu bulacağım ya. Biraz şey, ara sıra bir bug oluyor bununkinde. Çok güzel de bir de şey değil. Ya başka bir tane kullanacağım. Sadece Los Santos'ta var çünkü bu texture modu. Hangi videoda paylaşmıştım bu texture modunun linkini? Hangi videoda paylaşmıştım lan? Ha, Titanic videosunda. Ay, yol var burada bir tane. Yeni bir yol. Malikaneye giden yol. O malikane iki katlı. Güzel, değişik atmosfer var, yeşilli falan. Dur, ay, tamam buraya gidelim. Arabamız var burada birkaç tane. 3 tane arabamız var. Bullet var, Cheetah var, bir de Infernus'umuz var. Yalnız bizim Admiral'ın sol ön farı patlamış. Hayırdır? Mesela o çarpanı ben daha bulamam herhalde. Ve giriyoruz yavaş yavaş malikanemize. Yavaş adımlarla girdik. Evet, burada ateşli ve cool bir yer var. Zengin bir yer. Koltuklarımız var. Böyle şey, dağ değil, ayı falan izlemek için. Geceyi izlemek için. Mutfağımız var burada. Dolaplar var. Rockstar şey var. Yalnız yağmur yağıyor. Ben bu yağmuru kapatayım. Çok gıcık bir şey. Bir de evin içinde yağıyor. Çok saçma. Zaten hava da aydınlık olsun. Niye şey çıkıyorum ki ben? Akşam çekiyorum ki ya. Sabah olsun hava biraz. Lamba var işte, klasik. Burada o bizim villadaki mankenlerden var. Bilardo var. Lan oynayamıyoruz ama burada bilardo. Öbüründe oynayabiliyorduk, bunda oynayamıyorduk. O oynayamıyoruz. Burada paralar var. Pankartlar var. Bu ne lan? Ne? Return to machine mi? Bir dakika, tıkladım. Ha, bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam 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 tamam, bir dakika bir dakika. Anladım anladım. Ne oldu lan? Ne istiyor benden? Çıkamıyorum ben bundan. Ha, enter'a basınca çıkıyordum aynen. Bunlar daha koyulmamış. Ne oldu lan? Bir anda atmosfer değişti.
Bir dakika, ne oldu lan? Lan burada paralar var da neye geçtik biz? Ha, aşağı kat, dur, aşağı kattaydım ben. Değil mi? Evet. Ha, direkt beni üst kata attı lan buradan. Evet. Burada silah şey yeri falan var işte. Ne lan? Cephane galiba. Cephanemiz de var. Bu odaya girilmiyor. Yattığımız yer. Yalnız bizi burada izleyebiliyorlar. Ben nerede üstüm başımı değişeceğim? Burada mı değişeceğim? Görüyorlar beni burada. Bura kapalı. Yukarı çıkalım bir daha. Ulan bir dakika bir dakika. Havuzumuzda insanlar var. Merkez ulan işi gitten de burada güneşleniyor ha. İşine gelen burada güneşleniyor. Bu ne böyle? Dışarıdan geliyorlar. Girelim. Burası çıkışa çıkıyor. Burası kas yaptığımız yer. Spor yaptığımız yer. Bunu kullanamıyoruz ama. Diğerlerini kullanabiliyoruz. Burada başka bir odamız var. Save yeri var burada da. Böyle yerler var. Buradan böyle gidebiliyoruz. Güzel. Burada kimse yok. Yok diyorum ya. Bura boş. Bu kadar mı lan? Bu kadar küçük bir malikane. Girip girip gir ha. Ortada top var. Topu sürebiliyor muyuz? Aa, sürebiliyoruz. Ama çok ağır bir top oğlum. Bu ne böyle? Bowling topu mu bu? Çok ağır, gitmiyor bile. Bir sıksam ben bunu. Buna sıksam. Oğlum bunlar niye bu tarafa bakıyor? Ne var burada? Güneşin batışını mı izliyorsunuz? Saat 14. Neyini izliyorsunuz? Bekle. Anladım anladım. Vurmayayım vurmayayım. Bu topa vurayım be. Ha, top gidiyor. Yürüyün gidin lan. İstemiyoruz. İstemiyorum sizi burada. Yürüyün. Akşam nasıl gözüküyor? Normal gözüküyor lan işte akşam. Akşam yukarıda ne var? Katında bir şey gördüm sanki ben. Ha, helikopter var. Buradan giriyoruz. Helikopterimiz var burada da. Lüks malikanemizde. CJ'in yeni bilmem kaç milyon trilyon dolar harcadığı malikane. Çok küçük ya. Ama öbürü en azından bir şeyimiz vardı. Neyimiz vardı? En azından yatımız falan vardı öbür villada. Bunda o da yok. Biraz daha iş malikanesi gibi yapmışlar. 5 tane garajı var. 4 tane arabamız var. Daha fazla da sığdırırım buraya. Ama güzel yapmışlar yine. Evet. Ne var oğlum? Ateş ettim burada. Hala bu gitmedi. Koltuk var burada. Tamam. Ve arkadaşlar akşam yağmurunda da böyle gözüküyor bizim malikane. Evet. Bu kadar ama ya. Bu güzel tamam da yani. Şimdi indirme linkini aşağı bıraktım. Siz de indirebilirsiniz. Patlatayım biraz oğlum, biraz olay çıkartayım burada. Grove elemanları da alayım. Burada biraz çatışma çıkartayım. Gelin lan buraya. Şek herifler gelin buraya. Gel gel gel. Gel gel. Tamam. Gel gelin gelin. Gel malikanemize gelin. Yeni Grove malikanesi bura. Ben öyle yaptım. Öyle isim verdim.
Tamam, arabamız da burada. Tamam, birazdan çıkarız. Arabayı öne park edeyim. Biraz daha garajda durmasın. Çok fazla iyi bir araba oğlum bu. Aa, iki farı da çalıştı. Sihirli garaj. Ve önemli bir garaj. Nasıl bir yağmur? Yağmur çıkart ya yağmur. Yağmur çıkart, biraz daha böyle şey bir hava ver. Yok, Granny değil. Koji değil ya, Cloud yap ya. Tamam. Neredesiniz siz? Ne? Ha. Tamam, öldü. Ya, dur, neredesin lan? Nereye gittiniz? Oradasınız ha. Tamam. Lan bura bizim malikane lan, kimse gelemez buraya. Nasıl güzeldi gözüküyor malikane de oğlum, bu kadar işte. Daha bir şey yok malikanede. Yapacağımız başka bir şey yok. Ama videoyu biraz uzatmaya çalışıyorum böyle 8 dakika olsun diye. Kısa video olmasın. Gel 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 gel. Hadi çık çık şuraya. Güzel. Neyse, çıkalım malikaneden. Lüks Admiral. Oha, ne yaptım Admiral'a? Admiral'ın arka şeyini ya nasıl diyeyim? Ya, neydi bu? Bagajını. Bagajını yıktım. Bagajını yıktım. Bak, kırdım da denmez. Böyle bir atmosferdir bir K yap. Ha. Tamam, güzel. Böyle bir çıkışımız olsun böyle Admiral'la. Güzel bir çıkışımız olsun. Yağmurlu efektle. Nerede ya yağmur koy. Yağmur koy ve sabah olsun ya. Bu akşam önümüzü göremiyoruz. Rain gel. Oha, çok yağmurlu ya. O nasıl bir efekt lan? Çıkıyoruz malikanemizden Admiral'la. Bizim elemanları yanına gideceğiz. Bizim elemanları getireyim lan şeye. Aa, bizim elemanlar gitti. Şu helikoptere bineyim o zaman. Helikoptere bineyim, kaçalım buradan. Çık buradan. Ha. Dur Admiral, neyse. Bir şey olmaz. Böyle helikopterimize bindik. Çalışıyor helikopter. Evet böyle. Yat yok, bir şey yok ama ya. Sadece arabalar var. Mekan var. Bu yani, o kadar. Neyse arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla GTA San Andreas'ta GTA videoları için abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapın böyle ne çekebilirim diye. İçeriğim var böyle bir sürü, daha bir sürü içerik bulurum da. Yapacak daha bir sürü şey var. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.